Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber adım adım nasıl Türk parasını Rusya'daki banka hesabınıza ruble olarak aktarabilirsiniz, bunları göstereceğim. Detaylı bir şekilde anlatacağım ve birlikte yapacağız sizle. Yani şimdi buraya yeni gelecek olan öğrenciler, davetiye bekleyen öğrenciler şu an beni izliyorsa ne diyor abi diyecek. Rusya'da Türkiye'de kullandığımız banka kartları, kredi kartları çalışmıyor arkadaşlar. Yaklaşık bir 2-2,5 yıldır falan çalışmıyor. O yüzden buraya dolar getirebilirsiniz ama şöyle bir durum var. Dolar getirdiğinizde buradaki bankalardan ruble alabilirsiniz ama mesela şimdi yapacağımız yerden bir dolarınızı 97-98 ruble olarak alıyorken dolar getirdiğinizde bankadan bir dolarınızla 90 ruble falan alabileceksiniz. Yani bu küçük paralarda çok bir şey değiştirmez ama para miktarı büyüdükçe bayağı şey değişiyor. O yüzden böyle seçenekler var. Bunları kullanıyoruz arkadaşlar. Ben kendi öğrencilerimle hiçbirine dolar getirtmiyorum. Hatta bir dolar bile getirtmedim. <laughs> Hatta getireceklerdi. Onu bozun dedim. Türk parası yapın dedim. <laughs> Öyle yapmıştık. Burada başta kendi öğrencilerimiz olmak üzere ve burada okuyan diğer Türk öğrenciler, hani kimseye muhtaç olmasınlar. Buradan her şeyi detaylı bir şekilde izleyin. Yanlış bir şey yapmayın. Zaten her şeyi gösteriyorum ben size. Buradan yavaş yavaş izlersiniz, hesaplarınızı açarsınız. Rubleye ihtiyacınız olduğunuzda kendiniz yavaş yavaş yaparsınız. Paranızı cebinize alırsınız. Arkadaşlar hızlıca videoya geçelim. Ama size havayı da bir göstermek istiyorum. Ekim ayındayız, Ekim'in başındayız. Rusya'da hava bayağı güzel. Arkadaşlar Rusya'da böyle güzel güneşli hava bulmak birazcık zor. Hava çok güzel ama ben <laughs> sizin için video çekiyorum, dışarı çıkmıyorum. Şöyle bir havası var bugün. Bayrağımızı da ters çevirelim. Şöyle bayrağımızı da eski yerine aldık. Artık videoya geçebiliriz. Arkadaşlar öncelikle hesabımızda bu uygulamanın olması gerekiyor. Paribu'nun olması gerekiyor. Bybit uygulamasının olması gerekiyor. Şimdi öncelikle Paribu'ya giriyoruz. Buradan Tether satın alacağız. Yani dolar satın alacağız. Dolar satın almamız için de Türk parası göndermemiz gerekiyor. Yatır diyoruz. Hangi bankadan atacaksanız burada var zaten. Ben Akbank'tan göndereceğim. Buradan IBAN'ını kopyalıyorsunuz. Paribu'nun Akbank'a giriyorsunuz. Buradan para transferi yapacaksınız.
Yapıştır. Zaten direkt oradaki ismi çıkıyor. Farklı bir bankadan gönderirseniz eğer buraya da kopyalamanız gerekecek. Onu da buraya yapıştırmanız gerekecek. Burada böyle bir işlem var da gerek yok. Havale işlemine devam et diyorsunuz. Mesela 1000 TL gönderelim. 2 lira komisyon alıyor. Şu anda TL'nin Paribu'ya düşmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar az önce gönderdiğim para geldi. Şimdi Paribu'ya giriyoruz. Buradan Tether'i seçiyoruz. Al diyoruz. Birim fiyat 34.22 gösteriyor. Hepsini alacağım. Tam 1000 liralık ayarlayalım. Alış emri ver dedim. 29.22 USDT alındı. Ama şimdi 34.22 gösteriyor ya. Burada kesintisi falan filan oluyor. Tam olarak 34.20'den aldırmıyor yani. 34.22'den değil de 34.30, 35 o civara falan denk geliyor. Arkadaşlar şimdi dolarımızı aldık. Doları Bybit hesabına göndereceğiz. Bybit'e giriyoruz. Sağ altta cüzdan var. Buraya tıklıyoruz. Buradan buraya tıklıyoruz. Burada da kripto işlemleri var. Kripto yoluyla doları buraya aktaracağız. Buradan da dolarımız olduğu için dolar seçiyoruz. Doları hangi şekilde almamız isteniyor burada? TRC20'yi seçeceğiz. Burada dikkatli ol diyor. Yanlış bir şey yapma diyor orada. TRC20'nin burada adresi var. Bunu kopyalıyoruz. Paribu'ya giriyoruz. Cüzdandaki dolara tıklıyoruz. Doları çek var. Doları çekeceğiz. TRC20. Niye TRC20 seçtim? Burada 1 dolar alıyor. ERC20'yi seçersem 7 dolar işlem ücreti alacak. Cüzdan adresi. Az önce kopyaladığımız adresi buraya yapıştırıyoruz. Açıklama kısmında herhangi bir şey yazın. Ne kadar gönderecek? Hepsini. 1 dolarını kesiyor, gönderiyor. USD çek. Şimdi kod gelmesi gerekiyor numaramıza. Ya bunları yaparken de yani Türkiye'deki hattınızın da açık olması gerekiyor. Yoksa kod gelmez ve yapamazsınız. Şimdi işleme alındı bu. İşleme alınacak daha doğrusu. Daha sonra olacak. Yani yaklaşık bir 5-10 dakika falan bekletiyor burada sizi.
Şimdi sadece bunu bekleyeceğiz. Daha sonra zaten mail gelir, Bybit'e para gitti diye. Arkadaşlar Parabidon para çıkışı bildirimi geldi. Daha sonra da Bybit'e para hesabınıza geldi. Sonra da onayladılar. Şu an Bybit'e giriyoruz. 28.15 dolarımız gelmiş. Şimdi yapacağımız şey şu. Buna basıyoruz. Buradan P2P işlemleri var. Buna tıklıyoruz. Buradan da sell diyeceğiz. Satış yapacağız. Dolarları satacağız biz buradan. Ruble ile satacağız. Dolarları ruble ile takas yapacağız. Burada da gözüküyor zaten ruble diye. Eğer gözükmüyorsa buradan seçin. Şimdi hangi banka hesabına alacağımız da önemli burada. Çünkü burada tüm bankalar oluyor genelde. Buradan seçmemiz gerekiyor. Hepsini seçmiş burada. Buradan sadece Local Card Green. Yani bu Sberbank hesabınızın kartı. Eğer başka kartlarınız varsa buradan seçmeniz gerekiyor. Hangi hesabı almak istiyorsanız paranızı. Buna tıklıyoruz. Ondan sonra burada çıkıyor. Şimdi burada 97'leri gördükten sonra sanmayın ki siz 97'den dolarlarınızı bozacaksınız. Mesela şu satıcı 127.000 ruble en az istiyor. Yani 127.000 rublelik dolar alıyor en az. Bu 65.000 rublelik. Bundan almanız için en az 300.000 ruble satın almanız gerekiyor. Bundan 400.000 ruble. Yani biz 27, 28 ruble, 28 dolar yapacağız. Yani o da ne kadar yapar bilmiyorum. Şuradan ruble seçmem lazım. Mesela 5000 ruble. Şimdi 97'ler gidecek ortadan. Yani 5000 ruble de yapmayacak muhtemelen. 1000 TL yani ne kadar yapar bilemiyorum şu an. Yani 2000 ruble desek. Yani 1000 TL 3000 ruble falan anca yapar yani maksimum. Ya da 2000 ruble diyelim. Keşke biraz daha fazla <laughs> para gönderseydim de. Şunlardan alsaydık, büyük paralardan. Yani şimdi küçük paralar olduğunda burada görüyorsunuz hemen kur düşüyor. Kur bayağı düşüyor. 97'den 95'lere iniyor. Mesela bu adam sadece 1000 ruble ile 11.000 ruble arasında takas yapıyor. Yani en fazla 11.758 ruble alabilirsiniz buradan. En az 1000 ruble. Şimdi burada önemli olan kısımlar da var. Bu adam 1282 işlem yapmış son 30 gün içerisinde. Burada yazıyor. Ve %99'unu göndermiş. Bu adam 8000 işlem yapmış. %93. Yani işlemin tamamlanması oranı var.
%97, yani böyle 93'lerden falan almayın. Hani ya iptal eder ya paranızı göndermez, uğraşırsınız. Ondan sonra yani 99'luklardan, 98'likten falan rahat bir şekilde alabilirsiniz. %100 en iyisi zaten. Mesela şu en baştakinden alalım. 95.56'dan %99 şeyi varmış burada. Al diyeceğiz. Bizim 28 dolarımız var. 28 yazalım şuraya. 2675 ruble alabiliyoruz. Buradan da hesaplarınızı seçeceksiniz. Burada benim bayağı bir hesabım var. Şimdi diyelim burada hesabınız olmayacak. Ne yapacaksınız? Buradan hesap ekleyeceksiniz. Kartınızı ekleyeceksiniz yani. Şuna tıklıyorsunuz. Şimdi burada banka hesap numaranızı yazacaksınız. İsminizi, bir de bankanın adını yazacaksınız. Önce şunu seçin ama. Sberbank kartınız var diyelim. Local Card Green. Buna tıklıyorsunuz. Sonra bu şekilde kartınızı alıyorsunuz. Buradaki numarayı yazıyorsunuz. Ondan sonra onaylayacaksınız. Tamam. Buraya da bankanızın adını yazın. Buraya kod girmemiz gerekiyor. O kod da burada. 060 077. Bu kadar. Az önce eklediğim kart burada. Bunu işaretliyorum. Emin olalım yani, tamam, az önceki kartım. Yani burada farklı hesaplar var. Benim hani kullandığım bazı şeyler vardı. İşte sürekli para geldiğinde hesabınızı bir süre işte tehlikeli hesap olarak görüyorlar. Çok fazla para aktarımı yaptığınızda, yani ben bir 400 bin, 500 bin dolar falan aktarım yapmışımdır sadece bu yıl. O yüzden bir sürü hesaba ihtiyacım oluyor. O yüzden bunlar burada var. Ama siz hani öğrenciyseniz yani çok bir para transferi yapmazsanız zaten. Buradan bunu seçiyorsunuz. 28 dolar al diyorsun. Şimdi bekliyorsun sadece. Burada adam sizin hesabınızı buradan kopyalayacak. Kendi Sberbank hesabına girecek. Size ruble gönderecek. Burada da gönderdim şeklinde işaretleme yapacak. Eğer ki siz de bankanıza girip kontrol edin. Para gelmişse buradan onaylayacağız birazdan. Buradan ben yazayım bir merhaba diyeyim adama. Bistra пожалуйста. Adama şey yazdım. Merhaba. Biraz hızlı lütfen yazdım.
Adam 15 dakika içerisinde parayı göndermesi gerekiyor. Yoksa işlem direkt iptal olacak. Yani genelde bu 30 dakika oluyor çünkü. Bak burada 15 dakika yazıyor. Burada 30 dakika yazıyor. Burada da 15 dakika yazıyor. Burada 30 dakika yazıyor. Bakın 30 dakika yazıyor. 30 dakika yazıyor. 30 dakika yazıyor. 15 dakika yazıyor. 15. Yani şuradan en sonki işlemimize girebiliriz geri. Mesajımı görmediğiniz görürse şu tik olacak. Yani o parayı beklerken de size şeyi göstereyim ben. Daha önceki geçmiş işlemleri. Yani burada ne gibi sorun yaşayabilirsiniz? Şöyle sorunlar oluyor. Adam parayı göndermiyor ama gönderdim şeklinde işaretliyor. Adam gönderdim işaretleyince sizden de Bybit uygulaması bunu onaylamanızı istiyor. Onayladıktan sonra sizin 28 dolarınız ya da kaç dolar yapıyorsanız bu adama iletiliyor. Eğer siz onaylamazsanız iletilmiyor. Siz onaylamazsanız ve adam da parayı göndermişse ve dekontları falan Bybit'e yüklemişse bu sefer gene adama gidiyor para. Yani bunda yani genel olarak işlem iptal ediliyor bu şekilde. İptal ediyorlar. Yani ben 10 tane işlem yaptıysam 3 tanesi 4 tanesi iptal ediliyor. Ama bunun sebebinin biri de şu. Ben Bybit hesabım kendi adıma ama benim parayı istediğim hesap başka birinin Sberbank hesabı. Ben buraya mesajda yazıyorum burada. Mesela şunu açalım, neymiş bu? Yani Zdravstvuyte, merhaba, ismim bu. Bu sefer iptal edebilirler. Başka bir isme gideceği için iptal edebilirler. Bakın çok fazla iptal var. Yani hiç sorun yaşadığım oldu mu? Bir tane adam vardı. Ondan bir 600 civarı dolar almıştım. Dolar satmıştım. Adam parayı göndermedi ama ısrarla gönderdim dedi. Ben de banka hesabı farklı bir isim olduğu için bayağı bir bekledik yani bir 3 hafta falan itiraz süreci oldu. Ondan sonra anca yani adam paraları serbest bıraktı. Yani böyle problemler de olabiliyor ama ben bunu yani 400-500 bin dolarda bir defa böyle büyük bir problem yaşadım. Normalde bu iptal edilenler hemen hesabınıza yansıyor geri. Böyle çok fazla var. Mesela 500 bin ruble almışım bundan. Hemen işlemler okey oldu yani. Farklı bir isim almıştım mesela. Şurada farklı bir isim yazıyor. Bu kadar. Bazıları problem etmiyor. Bazıları ediyor ama. Adam göndermiş. Hasan Uygun. Gönderdim diye dekontunu göndermiş. Bakalım gelmiş mi?
Şuradan Sberbank'tan historiye giriyorsunuz. Adamın parasını göndermiş mesela 2675 ruble 65 kuruş. Bakalım ne kadarmış bizim hesabımız. Doğru mu? 2675.68. Tamam. Problem yok. Adam parayı hesabımıza atmış. Hesabımıza da gelmiş. Yani adam şey de hesaplaya gönderebilir. Çeki, dekontu gönderir ama para hesabınıza yansımaz. Mesela dün öyle bir işlem olmuştu. Onu da göstereyim size. Hani şunu da isteyebiliyorlar. Bunu da ben farklı bir hesaba istemiştim. Merhaba dedim. Hesabın adı bu. Banka adı bu. Adam şey dedi bana, dedi bankanın hani burada para hesap numarasıyla değil de telefon numarasıyla gönderiliyor. Telefon numarasını gönder, oradan göndereyim dedi. Sonra gönderdim. 5-10 dakika sonra para hesabınıza yansıyacak dedi. Ben de dekontu gönder dedim. Şu an dedi banka arayacak beni, onaylayacaklar. Ondan sonra gönderecekler dedi. Ben de hızlı olun lütfen dedim. Önce bir 250 bin ruble gönderdi. Normalde daha fazla atması gerekiyor. Böyle de bir dekont gönderdi. Normalde hani daha fazla atması lazımdı. Daha sonrasında da 13.940 ruble gönderdi. Bu sefer tamamlandı. Yani 250'yi aldık diye hesap para alındı diye işaretlemeyin sakın. Çünkü böyle bazen oyun da yapıyorlar. Bazen 1 ruble gönderiyorlar. Sen buradan bakıyorsun para gelmiş. Yani bankaya bildirim geliyor. Para hesabınıza para geldi diye. Hemen işaretliyorsun. Bir bakıyorsun 1 ruble gelmiş. Yani daha ben öyle bir şey yapmadım da yapanlar olabilir yani. İyice kontrol edin böyle tam olarak. Mesela 1000 ruble 265 bin, 263 bin rubleden 1000 ruble eksik geldi diyelim. Onu da yazın buraya. Paramı gönder, paramı geri istiyorum deyin.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
Bu şekilde hepsini alın, ondan sonra onaylayın. Şimdi burada da coinlerin serbest bırakılması bekleniyor diyor burada. 5 dakika içinde göndermem lazım benim bunu. Daha sonra Bybit eğer göndermezsem, unutursam Bybit bildirim atıyor bana. Para geldi mi, niye şey yapmıyorsun diye. Buradan bunu işaretleyeceğiz. Bu iki tıka basmamız gerekiyor. Hani burada paranızın geldiğinden emin oldunuz mu? Emin olmadıysanız burada bunu işaretlemeyin diyor. Ben eminim. Şimdi gene bu kodu istiyor. 659 230.
Bu kadar. Benim hesabımdan para gitti. Bakın 0.15 dolar kaldı. Bu adamın hesabına gönderildi. Benim rublem de buraya geldi. Bu kadar. Bu işlemler sadece hepsi bu kadar. Paribu'yu indiriyorsunuz. Bybit. Bir de bunu indiriyorsunuz. Bir de şöyle söyleyeyim. Ne kadar fazla bir para çevirirseniz o kadar kur oranınız iyi olur. Mesela burada bir daha göstereyim size. Mesela biz az önce 95'ten çevirdik rublemizi. Ama burada bakın 99'dan da çevrilebiliyor. Ama 450 bin ruble almak lazım en az. Ki bunlar alınmaz çünkü %93 yazıyor. Hani iptal edilme oranı var. Sizi uğraştırma ihtimali var. Yani buranın güvenli mi? Bence gayet güvenli. Çünkü 400-500 bin dolar çevirdim ben. Daha hiçbir, yani bir dolarım bile kaybolmadı. Sadece bir 600 dolarda bayağı bir uğraştırmışlardı. Onda da yani ben 3 defa itiraz etme hakkınız var arkadaşlar. 3 defada da istenilen şeyi yapmazsanız, mesela para gelmedi diyelim. Gireceksiniz siber kartınıza. Oradan ekran videosu alacaksınız detaylı bir şekilde. Bu kartınızın, burada Siberbank'ta kartınızın yeri var. Bu kart gözükecek. Ekran videosu başlayacak. Sonra historiye gireceksiniz. Para yenileyeceksiniz. Geldi mi gelmedi mi? Bankanın doküman bilgileri var. Yani bankanın hesap geçmişi var. Oralara falan girip ekran videosu alıp buraya yüklerseniz hemen onaylıyorlar. Başka hesaptaydı. Onu yaptıramadığım için o yüzden bayağı bir uğraşmıştım. 3 defa itiraz ettim. 4.'yü edemedim. Daha sonrasında 3 hafta sonra falan adam baktı para zaten onaylamıyor. Bybit de onaylamıyor. Ondan sonra adamın kendisi coinleri serbest bırakmıştı. Yani adama iletişimdeydik. Adam 3 hafta olmuş hala şey diyor. Tamam göndereceğim. Daha gelmedi. Biraz şöyle böyle oyalıyor işte sizi. Sizin parayı gelmeden coinleri serbest bırakmanızı bekliyor. Ama işte yapmayacaksınız. Bekleyeceksiniz. İtiraz edeceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar ne kadar yüksek yaparsanız kur o kadar uzun olur. %92 mesela. Bundan alınmaz. Gerek yok. Riske gerek yok. %95 bundan alınabilir. Zaten bir şey oynamıyor. 97.5, 97.51 yani. Mesela bu %99 var. Bundan aldığınızda direkt alırsınız. Ama en az 300 bin ruble, en fazla da 3 milyon 410 bin ruble almanız gerekiyor. Bu şekilde oluyor. Umarım anlamışsınızdır.